Bu Ramazan sanırım geçirdiğimiz en farklı Ramazanlardan biri olacaktır. Geleneksel Ramazanlarımızda komşularımıza, dostlarımıza, kardeşlerimize iftar sofralarına gidiyorduk birbirimize davetli olarak. Bu Ramazan evde kalacağız ve evde iftar sofralarımızı birazcık daha sadeleştirerek yapacağız diye düşünüyorum. Hem sağlığımız için bu sene bu özellikle çok çok gerekli. Bunun altını çizmek istiyorum. İkincisi, o kadar çok yorum ve sorunuz var ki iftarda ne yiyelim, ne içelim de sağlığımızı daha çok kazanalım diye. İşte bu yeni YouTube videomuzda sizler için daha sağlıklı iftar sofralarını nasıl hazırlayalım? Bedenlerimize nasıl sağlık kazandıralım? Aynı zamanda gözümüzü ve gönlümüzü nasıl doyuralım? İşte bunların ipuçlarını vereceğim. YouTube'umuza abone olmayı ve lütfen yorum yapmayı unutmayınız diyoruz. Şimdi bir sizi şöyle bir eskilere götüreyim. Mesela geçen sene ya da bir önceki sene ya da çocukluğunuzda böyle Ramazan geldiği zaman iftar sofralarında evde nasıl bir hararet olur, bir koşturma olur. Çocuklar fırınlara gider, pide sıralarına, kuyruklarına girerler. Evde börekler pişer, pilavlar pişer, çorbalar pişer. Sonra bir iftar sofrası olur ki önden iftariyelikler, salamlar, ekmekler, börekler, pastırmalar, çeşit çeşit peynirler, zeytinler, reçeller. Şimdi bununla bir başlanır. Arkasından çorbalar, ana yemekler gelir, tatlılar gelir. İftar sofrası biter ama iftarı yapanlar da biter. Çünkü o kadar açlığın üzerine bu kadar kalori bombardımanı bedeni harap eder. Çünkü akşama kadar aç kalmış olan vücut bu kadar yiyecek bir de mideye girince mide bunu hazmetmek için çok ciddi bir çaba gösterir ve bu sırada da üzerimize halsizlik, yorgunluk, enerjisizlik, takatsızlık düşer ve bizi bizden alır götürür. Ramazan ayı demek aslında bir noktada sadeleşmek demek diye düşünüyorum ben. Nasıl ki hani bedenen, ruhen, zihinsel olarak kendimizi arındırmaya çalışıyoruz. İşte sofralarımızda da bu arındırma işlemini yapmamız gerekiyor ve sofralarımıza bir reform yapacağız. Ramazan reformu diyeceğiz. Burada da sofra sadeleşmesine gideceğiz. Şu gördüğünüz bir iftar menüsü benim iftar menüm. Mesela genellikle ben çorbayla açıyorum. Tabii ki su çok çok önemli. Çünkü bütün gün 16-17 saat aç kalıyoruz, susuz kalıyoruz ve vücudun en çok ihtiyacı olan su. Ben iftarımı açarken önce bir büyük bardak su içiyorum. Hani bir cümle vardır. Midenin 1/3'ünü suyla, 1/3'ünü yemekle, 1/3'ünü havayla doldur diye. Lütfen iftar sofralarımızda buna dikkat edelim. İftarımızı bir bardak kana kana su içerek açalım. İkinci bardağı içersek bu sefer hiç yemek yiyemiyoruz. Sonrasında daha çok yeme isteğimiz oluyor ama iftarı açarken bir bardak su içmeniz yeterli olacaktır.
Peki hemen arkasından hurmalar, kayısılar gelsin mi? Bana kalırsa gelmesin. Hurmayı kayısıyla oruç açmayı biraz erteleyelim derim. Bunları özellikle sahurda kullanmanız daha doğru. Çünkü kan şekerini daha iyi dengeliyorlar. Lif açısından daha zengin oldukları için. Ama illa kuru hurma ya da kuru kayısı istiyorum derseniz bir adetle de açabilirsiniz. Şimdi şu iftariyelik tabaklarını bir sofradan <laughs> kaldıralım. Yani peynirdir, salamdır, sucuklardır, böyle çeşitli menemendir, yanına ekmekle birlikte yemeği vazgeçelim. Bir çeşit ana yemeğimiz olsun, bir tane sebzemiz olsun, canavar gibi bir salatamız olsun, yoğurdumuz olsun, yanına da bir iki dilim ekmeğimiz olsun. Şimdi baktığımızda ben de iftarda çorba yemeyi seviyorum. Çorba çok kıymetli bir yiyecek. Çünkü birçok yiyecek grubunun içerisine atabiliriz. Özellikle koronadan korunmaya çalıştığımız bu günlerde çorba ilaç değerinde bir yiyecek bizler için. Mercimek çorbası, içerisine pırasanızı koyun, pazınızı koyun, ıspanağınızı koyun, mercimeğinizi koyun. Farklı çeşitli çorbalar yapın ve her Ramazan'da, her iftarınızda mutlaka bir çeşit çorbanız sofranızda olsun ve bunu şöyle yarım kase kadar gördüğünüz gibi iki kepçeyi geçmeyin, porsiyona dikkat edin. Çorba yiyerek başlayabiliriz. Beraberinde salata ve yoğurt. İftarın olmazsa olmazı. Bu ikiliye çok özen gösterin. Çünkü bağışıklığımızı arttırmak için, aynı zamanda çiğneme eylemimizi tatmin etmek için çiğ salata çok çok iyi bir seçimdir. Ve bunun içerisindeki o folik asit, C vitamini, lifler midemizde açılır, bizi çok tok tutar ve özellikle Ramazan'da kabızlık yaşamamak için bu ikili altın standart ikili olsun. Her sofranızda salata ve yoğurt ikilisini mutlaka bulundurun. Arkasında bir çeşit ana yemeğiniz olsun. Bugün mesela ben etli bir sebze yemeği yaptım. İsterseniz sadece et, isterseniz sadece zeytinyağlı bir sebze yemeği yiyebilirsiniz. Her Ramazan'da her sofraya pide <laughs> koymaktan vazgeçelim. Haftada bir ya da iki gün pide yiyin. Çünkü pide beyaz un olduğu için kan şekerini çok hızlı yükseltiyor. Bir de çok lezzetli olduğu için büyük porsiyonlarda yiyebiliyoruz. Biz genellikle eve cumartesi günleri pide alıyoruz. Diğer günler esmer ekmek tercih ediyoruz. Ve ekmek yediğimiz öğünlerde de ayrıca pilav, makarna, börek gibi ekstra bir karbonat kaynağı koymuyoruz. İşte şu sade bir akşam yemeği, sade bir iftar sizin bedeninize sağlık getirir. Ertesi gün daha rahat oruç tutmanızı sağlar, sizi kabızlıktan korur, şişkinlikten korur. İlaç gibi bir öğündür sizler için. Ne diyoruz efendim? Ramazan'ı sağlık ayı ilan edelim. Biz bugün biliyoruz ki oruç, açlık vücudu onarıyor, bizi hastalıklardan koruyor, bağışıklığımızı iyileştiriyor, kilo almaktan koruyor.
Demek ki biz her Ramazan bundan sonra bunu sağlığımıza dönüştürmek için bir yatırım haline getirelim. Hatta bu Ramazan hep birlikte kendi kendimize şöyle bir söz verelim. Bu Ramazan hiç tatlı yemeyeceğiz diyelim. Niyetimizi edelim ama bir iki kere dondurma ya da bir sütlü tatlı kaçamağa izni verebilirim sizlere. Sizler için çok özenerek hazırladığımız bu YouTube'umuza üye olmayı, abone olmayı ve lütfen bize yorum yapmayı unutmayınız. Sizleri seviyoruz ve sizler için üretmelere doyamıyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar olsun.